Siyah üzüm pekmezi. Köyde son çatak üzümlerden elde edilen pekmezler.
Kışa hazırlık.
Aynen, kışa hazırlık. Şu da köpüğümüz. En güzelinden. Kız, dut yaprağı nerede? Dut yaprağıyla yiyorlardı bunu ama bunların dut ağacı olmadığı için. Evet. Soğuduktan sonra kullanıma hazır.
Kız çımkıtma dışarıya.
Kısmetli olacak, iyi satılacak kız.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Benim elim değdiği
Pekmez isteyen siparişimiz var. Pekmezimiz var.
Evet, Ayşe abladan pazarlama teknikleri.
Ah canım benim.
Ay, ne kadar güzel koktu mübarek. Şey, şunu yakınlaştıralım Ayşe abla.
Şimdi fotoğraf çekiyor.
Yok, sen al bir.
Dur, ileğinden tutup boşaltacağız.
Yok, önce biraz böyle boşaltalım, hafifletelim. Temiz değil mi kabın
Hı hı, temiz temiz.